Merhaba, ben Nesibe. Yeşil Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle çocukluğumdan beri çok severek yediğim, annemden öğrendiğim ve kendim de anne olduğum zaman çocuklarıma sık sık yaptığım etli pilav tarifini paylaşıyorum. Eğer siz de çok lezzetli ama kolay bir etli pilav tarifi arıyorsanız bu tarif tam size göre. Bu videoda etleri lokum gibi pişmiş, etin ve sebzelerin suyu pilavına geçmiş, ana yemek şıklığında bir etli pilavın nasıl yapılacağının püf noktalarını paylaşıyorum. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Ben bu tarifte beş altı kişiye yetecek kadar etli pilav yapıyorum. Siz yapmak istediğiniz kişi sayısına göre malzeme miktarını oranlayabilirsiniz. Etli pilavımız için öncelikle etlerimizi hazırlayalım. Ben bu videoyu çekerken kullandığım et dana eti ama özel bir dana eti değil. Elimde bu vardı, o yüzden bunu kullandım. Bu tarif için özel bir et kullanmanıza gerek yok. Etleri doğru bir şekilde pişirdiğiniz sürece lokum gibi etler elde edersiniz. Ama tabii ki etiniz biraz daha yağlıysa yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. İstiyorsanız kuzu eti ya da koyun eti de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki o zaman pişme süresi daha kısalacaktır. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Öncelikle kişi başı yüz elli iki yüz gram kadar etimizi gördüğünüz gibi iri kuşbaşı halinde doğrayalım. Lokum gibi et pişirmenin en önemli püf noktalarından bir tanesi etimizin kesinlikle oda sıcaklığında olmasıdır. Eğer etinizi buzdolabınızdan ya da derin dondurucunuzdan çıkarıyorsanız etinizi pişirmeden önce mutlaka oda sıcaklığına geldiğine emin olun. Aksi takdirde etiniz soğuksa ve siz sıcak tavaya koyarsanız o zaman etiniz birden sertleşecektir. Lütfen etin oda sıcaklığına geldiğine emin olun. Bütün etlerimizi böyle doğradıktan sonra derin bir tenceremizi ocağımıza alalım ve ocağın altını en yüksek seviyede açalım. Ve tenceremizin içerisine beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Artık yağımız kızdığı zaman etlerimizi tenceremizin içerisine alalım. Eğer etler tencerenizin tabanını doldurup daha üst katmanlar yapıyorsa o zaman etlerinizi kısmi koyun lütfen. Hepsini bir kere de koymayın. Önce biraz bir kısmını koyun. Onları mühürledikten sonra tencerenin ortasında bir boşluk açın ve kalan etlerinizi koyun. Böyle böyle etlerinizin hepsini birlikte koyup eti sulandırmak yerine etleri peyderpey koyduğunuz zaman etleri doğru bir şekilde mühürlemiş olursunuz. Benim kullandığım et miktarı tenceremin tabanını kaplayacak kadardı. O yüzden tek parçada koydum. Kaşık yardımıyla hepsini tek sıra haline getirelim ve etlerin ilk tarafını yüksek ateşte mühürleyelim. Ben videonun süresini kontrol ettiğimde etlerin ilk tarafını üç dakikada mühürlemişim.
Etlerin ilk tarafı mühürlendikten sonra etlerimizi karıştıralım ve diğer taraflarının da mühürlenmesini sağlayalım. Kaşık yardımıyla mümkün olduğunca bütün et parçalarının alt üst olmasını sağlayalım ve pişmemiş taraflarını pişirmeye çalışalım. iki dakika kadar da etlerin ikinci tarafını mühürledikten sonra ocağımızın altını tamamen kısığa alalım. Benim ocağımın en yüksek seviyesi dokuz. Ben bu aşamadan itibaren ocağımın seviyesini iki seviyesine indirdim ve tenceremizin kapağını kapatalım. Ve yaklaşık yarım saat sonra etimizin suyunu ve sertliğini kontrol edelim. Ben yarım saat sonra tenceremi açtığımda etimin hala kendi suyu vardı. O yüzden suya ihtiyacı yoktu. Ben bu yemeği yaparken pirinçleri koyana kadar hiç su eklemedim. Yani etim kendi suyunda ağır ağır güzel güzel pişti. Siz de etlerinizi yarım saat kadar sonra kontrol edin. Eğer suyu hala varsa su koymanıza gerek yok. Eğer suyu bitmişse o zaman biraz kaynar su ekleyebilirsiniz. Lütfen bu aşamada çok fazla kaynar su eklemeyin. Çünkü biz haşlanmış bir et yapmak istemiyoruz. Güzel kavrulmuş, lezzetli lokum gibi bir et yapmak istiyoruz. Etimizi böyle kontrol ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve etimizin sertlik oranına göre bir süre daha pişirelim. Etimizi yaklaşık yirmi dakika yarım saat sonra tekrar kontrol edelim. Etimiz hala sertse ve suyu kalmamışsa o zaman ekstra kaynar su ekleyelim. Etimizin suyu kalmamış ama istediğimiz yumuşaklığa gelmişse o zaman sebzeleri ekleme aşamasına geçebiliriz. Ben yarım saat sonra kontrol ettiğimde etim artık istediğim yumuşaklığa çok yakındı ama hala etimin suyu vardı. Bu aşamada etimin içerisine tane karabiber ve tane kişniş ekledim. Pirinci eklemeden önce sebzeleri ve eti kendi yağında güzelce kavurmak istediğim için etimin suyunu uçurmak maksadıyla ocağımın altını ikiden dört seviyesine getirdim ve tenceremin kapağını kapatıp bir on on beş dakika daha pişirdim. Tabii ki bu pişme sürelerinin tamamı sizin etinizin cinsine göre, ocağınızın kapasitesine göre ve etinizin miktarına göre değişecek. Ben bu süreleri sadece size referans olsun diye söylüyorum. Gördüğünüz gibi etin artık suyu kalmadığı zaman ve etimiz de istediğimiz yumuşaklığa geldiği zaman etle birlikte sebzeleri kavurmaya başlayabiliriz. Bunun için tenceremize yüz gram kadar tereyağı alalım. Benim etim çok kuru olduğu için ben bu kadar kullandım. Eğer sizin etiniz daha yağlıysa bu kadar kullanmak zorunda değilsiniz. Ben sadece pilavımın daha yağlı, daha lezzetli olmasını istediğim için bu kadar kullandım. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim.
Ve yine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim. Ve içerisine altı yedi tane arpacık soğanı ekleyelim. Ben bu yemeği yaparken elimde arpacık soğanı yoktu. Elimde olan yemeklik soğanların en küçüklerini koymaya çalıştım. O yüzden beş tane ekledim. Ama siz daha şık, daha gösterişli bir şey olsun istiyorsanız altı yedi tane arpacık soğanı ekleyin. iki üç tane sivri biberi gördüğünüz gibi iri iri doğrayıp yemeğimize ekleyelim. Ve iki tane domatesi yine gördüğünüz gibi irice doğrayıp yemeğimize ekleyelim. Domatesleri çok küçültmeyelim. Onlar da karakterini korusun. Yemeğimizi şöyle bir karıştıralım ve domates, biber ve soğanların tencerenin içerisine eşit dağılımlı olmasını sağlayacak şekilde yemeğimizi bir düzleyelim. Tenceremizin kapağını kapatalım ve ortadan kısık ateşte on on beş dakika böyle sebzeleri pişirelim. Eğer sizin kullandığınız soğanlar arpacık soğanıysa on dakika içerisinde zaten pişecektir. on on beş dakika sonra tenceremizin kapağını açalım ve tenceremizin içerisine yıkamış olduğumuz iki su bardağı pirinci ekleyelim. Ben kullandığım et miktarına göre iki su bardağı pirinç kullandım. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Pirinçleri şöyle tencerenin her tarafına hemen hemen eşit gelecek şekilde dağıtalım ve pirinçlerimizi kaşık yardımıyla hafifçe bastırıp düzleyelim. Ve sadece pirinçlere yetecek kadar tuz ekleyelim ve kaynatmış olduğumuz suyumuzu ekleyelim. Suyu eklerken kaşığın üzerine dökerek eklerseniz pirinçlerinizin şeklini bozmaz. Ne kadar su koymamız gerektiği hakkında kesin bir şey söylemiyorum. Çünkü bu sizin kullandığınız pirincin miktarına ve cinsine göre değişecektir. Ama gördüğünüz gibi pirinçlerin üzerini hafif geçene kadar kaynar suyumuzu koyalım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve ortadan kısık ateşte pilavımızı pişmeye bırakalım. on on beş dakika sonra tencerenizin kapağını yavaşça açıp pilavınızın en üstündeki pirinçlerden biraz alıp sertlik seviyesine bakın. Eğer çok sertse çok az daha kaynar su ekleyin ve tencerenizin kapağını kapatıp pişirmeye devam edin. Eğer pirinciniz istediğiniz pişme seviyesine yakınsa ocağınızın altını kapatın, tencerenizin kapağını da kapatın ve pilavınızı demlenmeye bırakın. Pilavınız dinlendikçe güzelleşecektir ve bu güzel etli pilavı gönlünüzce servis edin. Benim annem bu pilavı hep ters çevirerek servis ederdi. O yüzden ben de böyle servis ettim. Ama siz istiyorsanız porsiyonlar halinde de servis edebilirsiniz. Umarım bu kolay ama çok lezzetli etli pilav tarifini beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde yapar, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.